Herkese yine yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte seansta en sık sorulan sorularımızdan birisini tartışmaya çalışacağız. Daha doğrusu size anlatmaya çalışacağız. Güçlü görünmenin ya da güçlü olmanın nesi kötü Funda Hanım? Genel olarak bizler toplumda her zaman güçlü olmak isteriz. Bulunduğumuz ortamlarda, ailemizin içerisinde ya da iş ortamlarımızda söz sahibi olabilmemiz, kendimizi ifade edebilmemiz, ifade için alan açabilmemiz tamamen bu güce bağlıymış gibi değerlendirebiliriz aslında. Atladığımız detay ise gücün bize verdiği zarardır. Sürekli olarak çevrenize güçlü görünmek ilk etapta pozitif bir kazanım gibi görünse de bir süre sonra sürekli olarak kendinizden bir şeyler gittiğine tanık olmanıza, kendi duygularınızı ifade etmekten geri kaldığınıza ve insanlar tarafından sömürüldüğünüzü, yani enerjinizin çekildiğini hissetmenize yol açacaktır. Güçlü bir insan nasıl olur da bunları yaşar diyorsanız videomuzun sesini biraz daha yükseltebilirsiniz. Çevrenizdeki insanlara sürekli olarak güçlü bir insan imajı çizmeniz, hiçbir probleminiz olmadığını ya da olan problemlerinizin de son derece basit olduğu algısını yansıtacaktır. Bu da insanların size gelip bugünün nasıl geçti ya da bugün canını sıkan herhangi bir durum oldu mu şeklindeki sorulardan gün geçtikçe uzaklaşmasına yol açacaktır. Ve hatta evliyseniz eşiniz, bir aile içerisinde ailenizle beraber aynı evi paylaşıyorsanız aile bireyleriniz bile bir süre sonra gününüzün nasıl geçtiğini ya da iş yerinde dışarıda yaşadığınız herhangi bir zorluğu bilmelerine dahi, biliyor olmalarına dahi size bu konuyla ilgili herhangi bir şey sormamaya başlayacaklardır. İnsanlara yaydığınız güçlü imajınız sürekli olarak karşı tarafta nasıl olsa Funda halleder, nasıl olsa Funda üstesinden gelir, Funda'nın bir derdi olduğunu düşünmüyorum, böyle ufak şeyler zaten Funda'yı üzmez ya da etkilemez şeklinde algılamalarına yol açacaktır. Bu süreç ne kadar uzarsa çevrenizdeki insanların duyarsızlıkları ya da sizin algınızda duyarsız olmaları, sizi günlük hayattan uzak bir şekilde görmeleri, sürekli olarak ilişki sorumluluklarınızı, hayat sorumluluklarınızı arttırmaya yönelik davranışları gün geçtikçe sizi tüketmeye ve bir süre sonra da insanlarla iletişim kurmak istememenize yol açacaktır. Doğrusu güçlü olduğunuz kadar etkileşim halinde olduğunuz insanlara doğru bir şekilde ifade edebilmektir. Evet, bu durum benim canımı sıktı. Fakat bununla baş edebileceğimi düşünüyorum. Bu süreçte bana destek olabilir misin?
Son günlerde kendimi iyi hissetmiyorum. Yaşadığım ilişki problemimden kaynaklı yanımda olmanı istiyorum. Talepkar olmayı bir zul olarak görüyorsanız eğer, siz de sürekli olarak güç imajınızı aktif tutmaya çalışan tarafsınız demektir. İnsanlardan daha da ziyade etkileşimde olduğunuz, ilişki kurduğunuz kişilerden yardım istemek, negatif durumda olduğunuzu onlara ifade etmek, kendinizi kötü hissettiğinizi itiraf edebilmek asıl güç erdeminizi açığa çıkartacaktır. Çünkü gerçekten güçlü olan insanlar bir şeyle baş edebildikleri kadar baş edemedikleri şeyleri itiraf edebilme yeteneklerine de sahiptirler. Ve yine her şeyle baş etmek zorunda olmadığını bilen kişiler bu hayatta en güçlü kişilerdir. Eğer her şeyle tek başımıza mücadele etmek ya da her şeyle tek başımıza baş etmek durumunda olsaydık, sürekli olarak bahsettiğimiz iletişim konularını ya da arkadaş çevrelerimizi oluşturuyor olmazdık. Yalnız bir şekilde hayatımıza devam eder ve hayatımızın son nefesinde de yalnız bir şekilde dünyaya veda edebilirdik. İşte bu yüzden nerede, ne zaman ve kimlere karşı güçlü olmanız gerektiğini ya da güçlü olduğunuz yönlerinizi hangi alanlarda kullanmanız gerektiğini keşfetmeniz gerekiyor. Bilinçaltınızda sürekli güçlü olmalıyım gibi bir imaj varsa unutmayın ki evren size sürekli olarak zorlukları deneyimletecektir. Gerçekten güçlü olduğunu bilen bir bilinçaltı ise zorlukları değil, keyifli yaşam deneyimleriyle hayatını devam ettirecektir. Bir sonraki videomuza kadar bilinçaltınızdaki güç inançlarınızı tespit etmenizi ve aynı zamanda güçsüz olduğunuz alanları kabul ederek gerçek gücünüzü ortaya koymanızı dilerim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.